Satılamaz!
Hanımefendi önünü kapatmayın. Biraz daha geriye.
Hastaneler halkındır! Satılamaz!
Biraz daha bu tarafa doğru.
Değerli basın emekçileri, öncelikle teşekkür ederiz buradaki katılımınız için. Sevgili meslektaşlarımız, odalarımızın değerli yönetimleri, sizleri öne doğru alalım lütfen. Türkiye'nin dört bir yanından haklarımız için Ankara'ya, meclise, taleplerimizin yanıtı olacak yere gelmiş olan meslektaşlarımızı hep beraber görelim. Evet, Türkiye'nin dört bir yanından geldi meslektaşlarımız. Türkiye'nin dört bir yanından gelip 7 gündür birlikte nöbet tuttuk. Beyaz nöbette haklarımızı talep ettik. Öğrenciden asistana, akademisyenden aile hekimine, iş yeri hekiminden ikinci basamak hekimlere her alanı birlikte tartıştık, birlikte üretmeye çalışıyoruz. Türk Tabipleri Birliği hekimliğe dair değerlerimizi, aşındırılmaya çalışılan ilkelerimizi korumak üzere mücadele etti, mücadele etmeye devam ediyor. Burada meclis tatilde olabilir ama yanımızda vekillerimiz var, yanımızda meslektaşımız, vekillerimiz var. Hep birlikte mücadele ediyoruz. Meclis tatilde olabilir ama biz 8 Şubat'ta görevimizin başındayız. Bugün dünya ülkeleri arasında en az maaşlardan birini alıp en fazla şiddete uğrayan hekimleri temsilen Türkiye'nin dört bir yanından gelen tabip odalarımızla birlikte onların taleplerini dile getirmek için meclisin önündeyiz.
Emek bizim, söz bizim.
Bugün Bağkur ve SSK emeklisi hekimlerin aylığı asgari ücretin altında 2300-4000 lira arasında. Pratisyen hekimin yalın maaşı yaklaşık 4900, 30 yıllık uzman hekimin yalın maaşı 5800 lira demek için buradayız. Türkiye 2020 verilerine göre uzman hekim maaşları sıralamasında OECD üye ülkeleri içinde sondan 6. sırada. Pratisyen hekim maaşlarında ise 17 ülke arasında 14. sıraya düşmüş durumda. Türkiye'yi Letonya, Meksika ve Litvanya izliyor. İşte biz bunları demek için buradayız. 2021 Ekim ayı itibariyle son 20 ayda 3000 hekim emekli oldu. Ve bu durum emeklilik oranında önceki döneme göre %40 artış anlamına geliyor. Yukarıda da bahsettiğimiz üzere emekli olan hekimlerin artık çalışmaması değil, çoğunun özel sağlık kurumlarında çalışmaya devam etmek zorunda kalması anlamına gelmektedir. Bugün özel hastanelerin çoğu kartelleşmiş ve özel hastaneler hekimlerden kendi şirketlerini kurmalarını, kendi sigorta primlerini yatırmalarını, kendi hekim mesleki sorumluluk sigortalarını yapmalarını istemektedir. Bu yolla özel hastaneler karlarını daha da arttırıp özlük haklarımızı yok saymaktadır. Özellerdeki emek sömürüsüne son demek için buradayız.
Yaşamak, yaşatmak istiyoruz.
Bugün iş yeri hekimlerinin iş ve gelir güvencesi, mesleki bağımsızlığının güvence altına alınmasını haykırmak için buradayız. Bugün son 10 yılda yurt dışına göç eden hekim sayısı 24 kat arttı. Yalnızca bir ayda 197 hekim Türk Tabipleri Birliği'ne yurt dışında çalışma belgesi için başvurdu ve bu sayı 2012 yılının toplamında yapılan başvurunun 3 katından fazladır demek için buradayız. Bugün MHRS sistemlerinde hastalar aylarca sıra bulamıyor. Acil başvuru sayılarımız olağan dışı durumlar yaşayan bir ülkede görülebilecek oranlarda. Hekimlere, hastalara dayatılan 5 dakikada bir muayene bu sorunu çözmez. Bu süre ne muayene, ne hasta öyküsü alma, ne de tedavi hastayla birlikte planlamaya yeter. Ancak hastalıkları daha da arttırır demek için buradayız. OECD ülkeleri arasında 2020 yılında Türkiye hasta başına düşen hekim sayısında 37 ülke içinde 34. sıradayken kanun hükmünde kararnamelerle, arşiv taraması gibi bahanelerle genç hekimler halen atanmıyor demek için buradayız.
Herkese eşit, parasız sağlık.
Toplumun da bizlerin de hasta olmaması, ölmemesi için Covid-19 pandemisi sürecinde neredeyse hiçbir bilimsel tedbiri almayan iktidar ve Sağlık Bakanlığı bugün itibariyle de tüm önlemleri ortadan kaldırarak bilimsel bilgiyi ve tarihsel deneyimleri tamamen yok saymıştır.
Sistem çürüyor, hekimler gidiyor. Sistem çürüyor, hekimler gidiyor. Sistem çürüyor, hekimler gidiyor.
Bugün Covid-19'a bağlı hekim ölümlerinde ve hastalanmada Türkiye halen en üst sıralardayken iktidar çalışma koşullarımızda hiçbir gerekli önlemi almadığı gibi ölen mesai arkadaşlarımızın da Covid-19'a bağlı öldüğünün kanıtlanmasını gene bizlerden isteyecek kadar duygusuzlaşmıştır. Demek için buradayız. Covid-19 aşısına kadar her 30 dakikada bir sağlık çalışanını bu enfeksiyondan kaybettik. 14 Eylül 2020 yılına kadar Covid-19 vakalarının %14'ü sağlık emekçileriydi. Ve bu sayı dünyada yaklaşık 5 milyon sağlık çalışanına denk düşmekteydi.
Ve bu her geçen gün artmıştır. İşte bu sebeple artık yeter. Covid-19 meslek hastalığı yasası amasız fakatsız hızla çıkarılmalıdır demek için buradayız.
Çalışırken ölmek istemiyoruz. Çalışırken ölmek istemiyoruz.
Bugün pandemiyle beraber daha da derinleşen yanlış sağlık politikaları ve şiddet her geçen gün daha da can yakmakta, canımızı almaktadır. Sağlıkta şiddet yasa taslağı sunduk. Neden işletilmiyor? Ne oldu demek için buradayız. Pandemiyle mücadele ancak birinci basamakta kazanılır. Şu ana kadar mücadele ancak bizlerin fedakarlıklarıyla yürüdü. Ancak siz bize aile hekimliği, sözleşme ve ödeme yönetmeliği, aile hekimleri arasındaki adıyla ceza yönetmeliğiyle teşekkür ettiniz. Artık yeter, yönetemiyorsunuz demek için buradayız. Bugün 36 saat nöbet sonrası bir hekim arkadaşımızı kaybettik. Artık böylesi acılar yaşamak istemiyoruz. Uzmanlık eğitimi almak bir haktır ve bu hak keyfiyete, yöneticilerin insafına bırakılamaz demek için buradayız.
Yaşamak, yaşatmak istiyoruz. Yaşamak, yaşatmak istiyoruz. Yaşamak, yaşatmak istiyoruz.
Tıp öğrencilerinin barınma, beslenme gibi temel hakları güvence altına alınmadığı için bir arkadaşımızı kaybettik. Artık yeter demek için. Tıp öğrencileri artık üniversitelerinde öğretim üyesi bulamıyor. Liyakate, bilime dayalı akademi istiyoruz demek için buradayız. Sayın Sağlık Bakanı, Ekim ayından beri artık yeter, bıçak kemiği deldi geçti diyerek emek bizim, söz bizim eylem süreci başlattık. Bizlerin haklı talep ve tepkilerini görmezden gelemeyerek meclise apar topar bir yasa taslağı getirdiniz.
Televizyonlardan da gördük ki bu yasa taslağı hakkında icazet almadan konuşamadığınız gibi taslağın geldiği hızla çekildiğinde de konuşamadınız. Ne oldu bu yasa tasarısına? Sağlık Bakanı olarak sağlık çalışanlarına sahip çıkamıyorsanız neden o mevkidesiniz? Neden hekimlerin, sağlık çalışanlarının temsilcilerini dinlemekten, onların karşısına çıkmaktan bu kadar çekiniyorsunuz? Taleplerimizde ve dile getirdiklerimizde haksız olan bir şey varsa artık siz de konuşun. Hekimler sizlerin de sesini duysun.
TTB burada, bakan nerede? TTB burada, bakan nerede? TTB burada, bakan nerede?
Yasanın geri çekilmesini sağlayan partilere, iktidara soruyoruz. Neden geri çektiniz yasa tasarısını? Daha iyisini getireceğiz dediniz. Ama 2 ayı geçti. Neden hekimlere, sağlık çalışanlarına bir açıklama yapmıyorsunuz? Meclisin önünde tüm vekillere, emeğimize, haklarımıza sahip çıkma çağrısı yapıyoruz. Artık halkın vekilleri için toplumun sağlığına, emeğimize sahip çıkma vaktidir. Artık bizlerin sesine ses verme vaktidir.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Emek bizim, söz bizim sürecinde sesimizi bir kez daha duyurmak için 26 Ocak 4 Şubat arasında başlattığımız beyaz nöbette de nöbetimiz süresince meclise herhangi bir düzenleme getirilmezse 8 Şubat'ta bizler için artık görev zamanı olacağını belirtmiştik. Bugün buradan duyuruyoruz. 8 Şubat görev vaktidir.
Direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Tüm hekimlere buradan bir kez daha sesleniyoruz. 8 Şubat için hiçbir randevu vermeyin.
Mevcut randevuları hastalarımızı mağdur etmeyecek şekilde sağlık hizmetlerini başka günlerde planlayın. Topluma da sesleniyoruz. Bu görev yalnızca hekimler, yalnızca sağlık çalışanları için değil, hepimiz için. Artık tıkanan, işlemeyen, 5 dakikada muayenelere, aylarca randevu beklemelere zorlandığınız, özel hastanelere mahkum bırakıldığınız bir sağlık sistemine birlikte artık yeter diyebilmemiz için 8 Şubat'ta randevu almayın, hastanelere gelmeyin. Hastanelere görevde bizlerin yanında olmak, dayanışmak için gelin.
Sağlık haktır, satılamaz. Sağlık haktır, satılamaz. Sağlık haktır, satılamaz.
Bizleri duymak, görmek istemeyen, emeğimize, haklarımıza, sağlık hakkımıza göz dikmiş iktidara cevabımızı 8 Şubat'ta vermek görevimizdir. Ve bilmelidirler ki bu emeğimiz ve haklarımız için yapacağımız son tek günlük görevdir. Başta 14 Mart'a kadar olmak üzere haklarımızı alana kadar emek bizim, söz bizim demeye, haklarımız için mücadele etmeye devam edeceğiz.
Emek bizim, söz bizim, gidiyoruz greve.
Geleceğimiz için.
Sağlığımız için.
Greve.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Hekimler burada, bakan nerede?
Hekimler burada, bakan nerede? Hekimler burada, bakan nerede?
Kurtuluş yok. Tek başına.
Hep beraber hiçbirimiz kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Yok. Tek başına. Ya hep beraber. Ya hiçbirimiz.
Bakandan randevu istiyoruz. Bakandan randevu istiyoruz. Bakandan randevu istiyoruz. Değerli basın emekçileri, sevgili meslektaşımız, vekillerimiz, sağlık emek örgütlerinin, meslek örgütlerinin temsilcileri, hepimize bu dayanışmayla karanlıktan aydınlığa çıkacak beyaz önlüklerimizle direndiğimiz için onur duyduğumuzu bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Türkiye'nin dört bir yanından gelen odalarımızın temsilcilerine, tüm çalışma arkadaşlarımıza, yol arkadaşlarımıza, mücadele arkadaşlarımıza.
Emek bizim, söz bizim, gidiyoruz greve. Emek bizim, söz bizim. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber, ya hiçbirimiz.